Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah. Şefaat ya Resulallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, sıratal müstakime. Sıratellezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin.
İnna a'taynâkel kevsere fesalli rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Kul huvallahu ehad, Allahu semedi lem yelidi ve lem yuledi ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul huvallahu ehad, Allahu semedi lem yelidi ve lem yuledi ve lem yekun lehu kufuven ehad. Âmentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayri ve şerrihi. Allah Teala vel ba's ba'del mevt. Hakuna şöyle la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed Resulullah. Arkadaşı bu ruhuna Fatiha olsun bu sadaya diyor biliyor.
Amin.
Ha, bütün ocak ruhlarına Fatiha olsun ya Rabbi. Allah gitti utandırmasın ya Rabbi. Ağzında bulunsun ya Rabbi.
Amin.
Müslüman elhamdülillah ya Rabbi. Hanefi gelir de, Kamil emme de, Nasir emme de.
Ha maşallah.
Hani ya da bana yok mu ruhlarına Fatiha olsun ya Rabbi.
Amin.
Millahi illa el Fatiha. Tabekel millahi el Fatiha. El hükmü lillah el Fatiha.